Merhaba, dokuz Haziran iki bin yirmi üç saat sıfır yedi yirmi üçte Ay Merkür ile kare açı yapıyor. Ay Merkür ile kare açı yaptığında sevdiklerinizle ciddi konuşmalar yapmak için ideal bir zamandır. Eğer bir şeyler yaşıyorsanız arkadaşlarınıza bu konuyu açmanın da tam zamanıdır. Bu pozisyon ilişkilerde kritik saatlere işaret eder. Hissettiğiniz ve duygularınız mantığınızın esiri olacağından konuşmalar sert olabilir. Problemleriniz olan kişiyle bu saatlerde konuşursanız işler daha da ters gidebilir. Aynı şekilde sizinle sorunu olan kişiler de kırıcı bir dille karşınıza çıkabilirler. Bu dönemde duygusal ve fiziksel rahatlama yapmak ve olayları akışına bırakmak, söz ve davranışların üzerinde fazlaca durma, durmamaya çalışmak en iyisi olacaktır. Saat on üç on dörtte Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcu on ikinci ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceğiniz, rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem. Hedeflerinize odaklanmalısınız. Rüyalara dalmanın zamanı değil, duygusal dünyanızın derin katmanlarında kaybolmanın zamanı gelmiş olabilir. Hayallerinize, rüyalarınıza dalıp sanal bir alemde kaybolabilirsiniz. Hesaplı, hassaslaşır, içinize dönebilirsiniz. Fedakarlık yapmak, özveride bulunmak mutluluk verecektir. Ay Balık burcundan geçtiğinde hepimiz bu duygusal baskıyı hissederiz. Bugünler ayın en hassas günleridir. Aynı zamanda en, en eterik ve gizemli, e, bazen de e, neredeyse büyülü günleridir. Ay Balık burcundayken enerji çok psişik ve ruhsaldır. E, bu nedenle de bu tür şeylere e, gerçekten inanmazsanız bile e, bugünlerde ruhsal deneyimler yaşamanız mümkün gözüküyor. E, duygularınız çok yüksek olduğundan iş yapmak için iyi bir zaman değil. Her şey duyguyla renklenir. Normalden e, daha hassas e, olur ve çok daha e, kolay hareket e, edersiniz. E, iyi bir amaç için sempati e, kazanmanız kolay olduğu bu dönemde e, daha saf e, olacağınızdan sahtekarlığa, sahtekarlara karşı da kendinizi korumalısınız. Ay Balık burcundan geçerken e, duygulardan kaçmaya ve saklanmaya çalışmanın pek bir anlamı yoktur. E, birkaç gün sonra bu etkinin geçeceğini bilerek duygularınızın sizi ele e, geçirmesine izin vermelisiniz. E, duygusal akıntıya karşı yüzme, yüzmeyebilirsiniz ama e, en azından suyun üzerinde kalmaya çalışmak zorundasınız bu dönemde. Saat yirmi ikide Ay Jüpiter ile altmışlık açı yapıyor. E, bu transit kendinizi iyi hissetmenize, e, cana yakın olmaya ve e, bu tür insanlarla birlikteliğe yol açar. E, en iyi arkadaşınızla birlikte olmak e, ve duygusal e, bağınızı daha da e, kuvvetlendirmek için e, yardımcıdır bu dönem. Çevrenizdeki insanların rahatını ve mutlulukları ile her zamankinden daha fazla ilgilenir. E, gerekirse de bu amaçla onlara yardım edersiniz. Aslında e, bu bir karşılıklı destekleme ve bağ kurma zamanıdır. E, bu dönem yine kısa süreli grup aktiviteleri için uygundur. E, yardımlaşma, destek verme, e, birbirini e, anlayarak e, yapılacak çalışmalar herkese yarar sağlayacak ve herkes mutluluk duyacaktır. Özellikle pazarlama gibi veya halkla ilişkiler gibi ikna etme gerektiren bir işte çalışıyorsanız bu transit dönemlerinden yararlanmalısınız diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.